Herkese selam arkadaşlar. Annemin otuz senedir yaptığı portakallı kek viral olmuş. Açıkçası annelerimiz zaten senelerdir bunu yapıyor. Tek fark bir tane portakalı rendeliyor, içine de suyunu sıkıyordu. Viral olmasının sebebi bütün olarak konulup kesilip ve içine bızz yapmamız. Aradaki tek fark bu. Diğer malzemelerin hepsi aynı. Gördüğünüz üzere bir tane bütün portakal, bir çay bardağından bir parmak az şeker, iki yumurta, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı yağ, üç çay bardağı un ve bir paket kabartma tozunu ekleyip güzelce çırpıp yüz seksen derecelik fırına attığınız zaman çok güzel bir hal alıyor. Ben oğlumla beraber yaptım bu keki. Kendisini çok seviyorum, iyi ki doğurmuşum. Bu şekilde de üç çay bardağı unu kattıktan sonra güzelce çırpıyorum. Ve yüz seksen derecelik fırına attığım zaman yirmi yirmi beş dakikada pişiyor. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.